Bize karşı güçlerini kullanmaktan vazgeçtikleri için hayırseverlerimize teşekkür etmeliyiz. Bize bir anahtar verdiler ve şeytanlarımızı tek bir vuruşla kovdular. Bize bu zorluğun üstesinden gelmek için asla toplayamayacağımız bir güç bahşettiler. Bize bir amaç verdiler. Gözlerimizi yıldızlara çevirdiler. Dr. Wallace Breen, Dünya Gezegeni Valisi. Combine, Türkçe adıyla Birleştirenler veya propaganda yayınlarında bahsedilen hayırseverler, muazzam güçte galaksiler arası bir organizasyondur. Hem müttefik hem de köleleştirilmiş türlerden oluşan birleştirenlerin kolektif amacı, çoklu evrenler ve boyutlar arası geçişlere hakim olmak ve türleri köleleştirip evrensel birlik hedefleri doğrultusunda sömürmektir. Birleştirenler birden fazla paralel evrene yayılmış ve bilinmeyen sayıda canlı türünü bünyesinde toplamıştır. İdari yapısı belirsiz olup başkanının kim olduğuna dair en ufak bir bilgi kırıntısı dahi bulunmamaktadır. Danışmanlar olarak adlandırılan uzaylı türü aracılığı ile köle türler arasındaki etkileşimi yönetip denetim sağlamaktadırlar. Bu oluşum çeşitli biyomühendislik ve yapay implantasyon yöntemleri kullanarak türleri amaçları doğrultusunda manipüle etmektedir. Birleştirenlerin biyomühendislik ürünleri imparatorluk bünyesinde çeşitli işlevlere hizmet eden sintler yani biyomekanik organizmalardır. Federasyon, istila edilen türlerin teknolojilerini fethedilen dünyaların ortamlarına benzersiz bir şekilde uyarlar ve süper asker orduları oluşturmak üzere geliştirir. Bu mekanizma herhangi bir tehdide cevap verebilecek ve oluşan muhalefeti ezebilecek mobilize ve uyarlanabilir askeri güçler ile sonuçlanır. Dünya valisi Dr. Breen, Nova Prospect'te bulunan birleştiren kuvvetlerini birleştiren gözetleyicilerin üst insan garnizonu olarak ifade eder ve birleştiren isminin imparatorluğun kendisi tarafından da kabul edilen bir isim olduğunu doğrular. Dünyaya ek olarak imparatorluğun Nihilants ve alt türlerinin gezegenlerini de sömürgeleştirdikleri öğrenilmiştir. Birleştirenlerin ne kadar gezegeni kontrolleri altında tuttukları bilinmemektedir. Bu savaşta yenilen Nihilants, Xen boyutuna gitmeye zorlanmış ve diğer köle türleri de beraberinde getirmiştir. İsmi bilinmeyen bu gezegenin işgalinden sonra birleştirenlerin bilinen son ilhakı Dünya gezegenidir. Black Mesa olayını takip eden Büyük 7 Saat Savaşı sonucunda Dünya, birleştirenler tarafından teslim alınmıştır. Devam eden süreçte gezegenimizde bulunan bütün askeri kuvvetler silahsızlandırılmış, birleştiren kuvvetlere katılmak üzere kamplara alınıp yeni görevleri için eğitilmişlerdir. Bütün önemli komutanlar ve askeri bilim insanları da dahil olmak üzere gezegenin tüm kalifiye sakinleri seçim hakkı bırakılmaksızın imparatorluğa çalışmak durumunda kalmıştır. Gezegenin en seçkin askerleri implantlar ile güçlendirilerek gözetleyici kuvvetlerine katılmıştır. İmparatorluk askerlerini duygusuz vahşilere dönüştüren motivasyon ise kalıcı dünya dışı hizmeti olarak adlandırılan atama sistemidir. Kalıcı dünya dışı görevlendirme, bu askeri kuvvetler için olabilecek en talihsiz kader olarak tasvir edilir ve genellikle bir ceza olarak kullanılır. Eşit derecede dehşet verici olan diğer bir cezalandırma yöntemi ise kalıcı dünya dışı tehcir olup, Vali Breen'in söylemlerine göre imparatorluk tarafından kontrol edilen dış bölgelerin çoğu insan türüne yaşam desteği sunmaktan yoksundur ve yaşanmaz haldedir. Birleştirenlerin son derece yüksek teknolojik gelişimine rağmen ışınlanma teknolojisi hususunda sınırlı bir kavrayışa sahip oldukları görülmüştür. Eski Black Mesa bilim insanı Dr. Mossman'a göre birleştirenler farklı evrenler arasında ışınlanma icra edebilirken aynı evren içerisinde uzayın dokusuna müdahale edememekte ve transportasyon yürütememektedir. Black Mesa laboratuvarlarında geliştirilen ışınlanma metodu aynı evren içerisi translokasyonu mümkün kılmış olsa da kazanın ardından yok olan tesiste bu yöntemin sırları da tarihe gömülmüştür. Devam eden süreçte Borealis gemisi ve portal cihazının sürpriz ortaya çıkışının ardından birleştirenler bu teknolojiye ulaşmak için bütün kaynaklarını seferber etmişlerdir. Dr. Judith Mossman her ne kadar direnişe destek veriyor olsa da imparatorluktaki asıl görevi bu teknolojiyi mümkün kılmaktır. Birleştirenlerin ışınlanma teknolojisi Black Mesa ile karşılaştırıldığında oldukça verimsizdir. Kalenin yıkılışı esnasında Vali Breen imparatorluk teknolojisini kullanarak kaçmaya çalışmıştır. Ancak görüldüğü üzere bunu gerçekleştirmek için ciddi miktarda güç ve devasa makineler gerekmektedir. Teleportasyon fiziği zayıf bir şekilde bilinmekle birlikte Xen rölesi kullanan ışınlayıcılar aynı evren içerisindeki sıçramayı yönetirken Gravitational Slingshot metodunu kullanmaktadırlar. İmparatorluk ışınlayıcıları ise bu süreci başarıyla yönetememektedir ve boyutlar arası tüneller yani solucan delikleri açmak durumunda kalırlar. Bu yöntem galaksiler arası sıçramayı tolere edebilirken astronomik ölçekte birbirine yakın bulunan yıldız sistemleri arasında devinim sağlayamaz. Dr. Mossman'ın aktardığı bilgilere göre birleştirenlerin kullandığı sicim teorisiyle açıklanan Calabi-Yau modeli, karanlık enerji denklemlerindeki tutarsızlıklardan dolayı başarıya ulaşamamıştır. Büyük bir istila olan 7 Saat Savaşı'ndan önce birleştirenler, dünyaya ulaşabilmek için portal fırtınalarından yararlanabileceklerini fark etmiş ve bu sayede istilaya başlamışlardır. G-Man tarafından yapılan açıklamalara göre insan türü imparatorluk birliklerine etkili bir direniş sağlayamamış ve inanılmaz kısa bir sürede yok edilmiştir. O sırada Black Mesa tesisinin yöneticisi olan Vali Breen, imparatorluk ile iletişim kurmanın bir yolunu bularak teslim olma görüşmeleri yürütmüştür ve ardından vali olarak gezegenin yöneticisi olarak atanmıştır. Birleştirenler dünyayı kale olarak bilinen devasa bir yapıdan yönetmektedir. Vali Breen'in de operasyonlarını yürüttüğü yer olan kale 17 kodlu şehirde bulunmaktadır.
Kalenin yok edilmesi esnasında Vali Breen, karanlık füzyon reaktörü kullanarak dünyadan ışınlanmaya çalışmış ve bu esnada devasa bir portal oluşmuştur. Buradaki ilginç detay ise bu portal incelendiğinde içerisinde kaleye benzeyen başka binaların da görülmüş olmasıdır. Hikayenin başlangıcında birleştirenler, dünyanın geri kalan tüm bölgelerinin kontrolüne sahip olarak tanımlanmaktadır ve Freeman'ın varlığından habersizdirler. Bununla birlikte Dr. Kleiner ve Eli'nin teleportasyon denemesinde Freeman kazayla valinin ofisinde belirmiş ve vali gelişmeleri erken fark etmiştir. Ragda direnişi olarak bilinen zayıf bir hareket mevcutken yalnızca bir avuç isyancı imparatorluğa karşı mücadele vermekteydi. Ancak Freeman'ın dönüşünden sonraki eylemlerde yanlış yerdeki doğru adamdan ilham alan Şehir 17 halkı birleştirenlere karşı büyük bir ayaklanmaya başlamıştır ve başlarda küçük olan direniş zamanla tam ölçekli bir sokak savaşına dönüşmüştür. İmparatorluğun dünyayı kontrol etme arzusunun altında yatan sebepler başta gezegen kaynaklarının sömürülmesi olmak üzere insan üretimi teleportasyon teknolojisinin kullanımı ve baskın türlerin işçilik veya askeri hizmet için değerlendirilmesidir. Birleştirenler gezegene hakim olduğundan beri insan üremesini engellemeye yönelik bir baskılama alanı kullanılmıştır. Bu alan insanın embriyotik gelişimi için hayati önem arz eden bazı protein zincirlerinin oluşumunu engellemektedir. Böylece küresel doğum oranları etkin bir şekilde sıfıra indirilmiş, yaşayan insanların son nesil olması amaçlanmıştır. Vali Breen, propaganda ekranlarından gelen mektupları okuduğu sırada bu konuyla ilgili bir soruyla karşılaşır. Cinsel dürtülerinin eksikliğinden yakınan bir vatandaş şikayetlerini bildirmiştir. Bu mektubu yanıtlamaktan kaçınan Breen, insanın en ilkel dürtülerinden birisinin geçersiz kılınmasını olumlu bir gelişme olarak nitelendirmiş, buna artık ihtiyaç duyulmadığı kanıtlandığında üreme engelleyicinin deaktif edileceğini iddia etmiştir. Kalenin yıkılışından sonra Dr. Kleiner, halka bu alanın deaktif olduğunu duyurmuştur. Birleştiricilerin gücünü yeniden toplamasından önce herkesin insan popülasyonunu arttırma görevini üstlenmesini söylemiş, insanlara üremelerini öğütlemiştir. Şehir 17'deki tren istasyonunda yapılan yorumlar incelendiğinde birleştirenlerin su temini yoluyla nüfusa ilaç verdiği ortaya çıkmaktadır. Vatandaşlardan birisi suyu asla içme, içine bir şey koydular, içen aklını yitiriyor, buraya nasıl geldiğimi bile hatırlamıyorum demiştir. Bu argüman Dr. Breen'in özel tavsiyesi sloganı ile tanıtılan soda makineleri ile güçlenmiştir. Bu ilaçlı zihin kontrolünün amacı insanların birleştirenlerden neden nefret ettiklerini unutmalarını, valinin taleplerine istekle yaklaşmalarını sağlamak, insan eğitimine boş bir zihin ile başlamaktır. Ek olarak sivil koruma görevlilerinin telsizlerinde şu şekilde bir anons tespit edilmiştir. Hatırlatma, bellek sıfırlama ayrıcalıklara kavuşmak için ilk adımdır. Bu durum şehir polislerinin isyan sonrası direnişe neden katılmadıklarını açıklayabilmektedir. Bu zihin yıkama yöntemi imparatorluğa karşı olumsuz düşünceler beslenmesini engellemektedir. Ek olarak birleştirenler insan nüfusu üzerinde kontrol sağlamak için hiçbir zaman soykırım eylemlerinde bulunmadıklarını iddia ederler. Ancak işin aslı elbette ki öyle olmamıştır. Vatandaşların kurşuna dizildiği, şehirlerin tamamen yok edildiği, kasaba evlerinin sebepsizce yakıldığı sahneler hikaye içerisinde görülebilmektedir. Örneğin sırf direnişçi barındırdıkları için Ravenholm şehri tamamen zombileştirilmiştir. Şehirlerde çocukların hiçbir zaman görülmediği de su götürmez bir gerçektir. Bunun temel sebebi bastırma alanının 7 saat savaşının hemen sonrasında aktif edilmesinden kaynaklanmaktadır. Savaşın üzerinden en az 20 yıl geçtiği düşünüldüğünde Freeman'ın karşılaştığı insanların muhtemelen son insan nesli olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Çocuk Parkı bölümlerinde duyulan hayalet çocuk kahkahaları ve çığlıkları, kısa bir süre sonra karşılaşılan ağlayan çift, direniş üyeleri tarafından söylenen "bunu görecek çocuk olmadığı için sevindim" benzeri cümleler ile oyuncak bebeklerin etrafta atılmış olduğu alanlar yalnızca geçmişin hatırlatıcıları olarak açıklanabilmektedir. Raising the Bar isimli basılı eserde hikayenin erken evrelerinde çocukların bulunduğunu, hatta fabrikalarda kadınlar ile birlikte çalıştırıldığı söylenmektedir. Ancak devam eden gelişmelerde çocuklar hikayeden tamamen çıkarılmıştır. Hikayenin birkaç noktasında gezegen kaynaklarının tüketildiğine dair elementler de gözlemlenebilmektedir. En dikkat çekici işaretlerden birisi dünyanın okyanus seviyelerinin dramatik bir şekilde düşmüş olmasıdır. Özellikle körfez bölümlerinde bu değişiklik göze çarpmaktadır. Karaya oturmuş tekne ve gemiler bunun en büyük göstergesidir. Raising the Bar kitabında bu gezegen çapındaki su kaybının birleştirenler tarafından kolonize edilmiş diğer gezegenlere su gönderen dev bir drenaj teknolojisiyle ilişkili olduğu söylenmektedir. Daha genel bakıldığında ise gezegenin çoğu bölgesinin toksik atıklar ile kirletildiği, üretim prosesleri neticesinde çıkan zararlı maddelerin arıtılmadan doğaya atıldığı gözlemlenebilmektedir. Hayvanlar ise şehir 17 içinde ve dışında oldukça nadir görülmektedir. Bu da kritik derecede tehlike altında olduklarını göstermektedir. Ancak garip bir şekilde gezegende görülebilen tek hayvan türü kuşlardır. Lost Coast bölümündeki balıkçı denizde yiyecek hiçbir şey olmadığını söylemiş ve okyanusa adım atan her şeyi yiyip bitiren tehlikeli sülüklerin varlığından bahsetmiştir.
Hikayenin geliştirildiği süreçte birleştirenlerin büyük bir hava manipüle edici tesislerinin de olduğu aktarılmıştır. Tesis atmosferdeki değerlendirilebilecek gazların çoğunu depolayıp insanları öldürmeyecek ancak konforlu bir nefeste sağlamayacak bir atmosfer oluşana kadar çalışmıştır. Hatta bu tesisin Nova Prospekt ziyaretinin ardından Freeman tarafından yok edilmesi gerektiği de paylaşılan bilgiler arasındadır. Bu hareketin neticesinde de insanların motive olup ayaklanmaya başlayacakları öngörülmüştür. Ancak bu tesis bilinmeyen bir sebepten dolayı hikayeden çıkarılmıştır. Birleştirenler gezegen üzerindeki etkilerini muhafaza etmek ve sakinlerine varlıklarını hatırlatmak için logolar, semboller ve propaganda posterlerine büyük önem verirler. Çoğu zaman farklı renk kombinasyonlarından oluşan iki ortak sembol içerirler. Ancak bu görüntülerin çoğu oldukça soyut olup amaçlanan mesajlar çok derin olabilir. Birleştirenler istila ettikleri gezegenlerin teknolojilerini yerel türün üzerinde kullanmayı özellikle tercih ederler. Büyük veya küçük ölçekteki silahlar, otomobiller, zırhlı araçlar gibi elemanlar yine gezegenin yerli halkından toplanan modifiye edilmiş askerler ile birleştirilir. Ancak Strider, Gunship, Dropship gibi askeri araçlar köleleştirilmiş başka uzaylı türlerinin modifiye edilmesiyle elde edilmektedir. Birleştirenlerin temel askeri gücü çoğunlukla birleştiren gözetleyiciler yani Combine Overwatch'lar olarak adlandırılan geliştirilmiş insansılardan oluşmaktadır. Hikaye boyunca en sık karşılaşılan kolluk kuvveti bu askerlerden meydana gelmiştir. Ancak bu kuvvetlerin dünya dışı başka gezegenlerde de kullanılıyor oldukları bilinen bir detaydır. Dikkat çekilmesi gereken önemli bir husus da sivil koruma olarak adlandırılan şehir kuvvetlerinin hibrit veya modifiye insanlardan oluşmuyor olduğudur. Bu ekipler şehirlerde devreye gezen, hava ulaşımını gözetleyen ve rastgele baskınlar yapan empati yoksunu kimselerden oluşmaktadır. Şehir koruma biriminin içerisinde gizli bir şekilde direnişe destek veren Barney Calhoun gibi kimseler olduğu da bilinmektedir. Diğer bir kuvvet olan gözetleyici askerler yani Overwatch Soldiers ise çoğunlukla ana askeri garnizonu oluşturan, taşra alanlarının denetimini sağlayan yüksek donanımlı ordu mensuplarından oluşmaktadır. Görevleri bastırılmış nüfus merkezleri içerisinde düzeni sağlamak olan sivil korumanın aksine, asli görevleri askeri beceri ve taktik muharebe özelliklerini kullanarak tehlikeli eylemlere müdahale etmektir. Genellikle direnişçi hücrelerine baskın yapmaları ile ünlüdürler. En önemli askeri birlik ise elit komandolar yani Overwatch Elite olarak da adlandırılan üst düzey koruma gücüdür. Çoğunlukla merkez kalede bulunurlar ve valinin korumalığını üstlenirler. Son olarak diğer bir ordu personeli ise izci yani stalker olarak adlandırılan, yakalanan muhalif vatandaşlardan ve isyancılardan oluşturulan ciddi seviyede ampute edilmiş robot benzeri kölelerdir.
İzciler gibi diğer imparatorluk organizmalarından olan sentezler yani sintler ise dayatılmış suni bir evrim ve değişim süreci boyunca ordu içerisinde belirli görevleri üstlenmiş yaratıklardır. Bir zamanlar farklı dünyalardan getirilmiş olan bu organizmalar ordunun omurgası olmak üzere asimile edilip modifiyeye maruz kalmışlardır. Örneğin danışman mekikleri yani Advisor Pods'lar, danışmanları güvenli bir şekilde taşımak için geliştirilmiş sentez türlerdendir. Kalenin yıkılışından önce gökyüzünde gözlemlenebilmişlerdir. İkmal ve saldırı gemileri de hava aracı olarak modifiye edilmiş, geçmişte kendi gezegenlerinde huzurlu bir hayat sürerken alıkoyulmuş uçabilen canlılardan oluşmaktadır. Avcı yani Hunter, Strider ve kalkanlı tarayıcı gibi birçok sentez ürünü imparatorlukta hizmet vermektedir. Ancak bu türler ayrı bir çalışmada ele alınacaktır. Birleştirici yapılarının çoğu örneği donuk mavi gri bir metalden yapılmış, keskin açılara sahip monolitik şekillerden oluşan heybetli tasarımlardır. Tamamı estetik kaygılar gütmeden tamamen işlevselliği dikkate alınarak dizayn edilmiştir. İmparatorluğa ait propaganda çizimlerinden başka dekorasyon barındırmazlar. Dik tasarımlar, derin kuyular ve korkulukları olmayan platformların kullanımı yaygındır. Büyük olasılıkla danışmanların uçma yeteneklerinin olmasından kaynaklı olarak köprülere ihtiyaç duymamışlardır. Ancak askerlerin hareket ettiği noktalarda köprü ve korkuluklara rastlanabilmektedir.